Yoğurma kabına tereyağı, esmer şeker ve toz şekeri alıp karıştıralım. Yumurtayı da ilave edip karıştırmaya devam edelim. İyice homojen bir kıvam almasını sağlayalım. Nişasta ve unu da ilave edelim. Vanilya, karbonat ve kabartma tozunu da ilave edip karıştırmaya devam edelim. 60 gram sütlü çikolata ve 60 gram bitter çikolata kullandım. Çikolataları bu şekilde doğruyorum. İrice doğradığım çikolataları hamura ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun üzerini kapatıp 15 dakika buzdolabında dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda hamurdan parçalar alıp şekil veriyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Benim tepsim küçüktü. Siz büyük bir tepsi kullanırsanız hamurlar piştikten sonra birbirine yapışmaz. Tepsim küçük olduğu için pişerken kurabiyeler birbirine yapıştı. Tüm kurabiyelere şekil verdikten sonra üzerine şöyle çikolata parçaları koyuyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına veriyorum. Kurabiyeler bu şekilde dönünce fırından alıyorum. 15-20 dakika dinlendikten sonra ve iyice soğuduktan sonra afiyetle tüketebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.